Ee, kimi alacaksınız şimdi hizmetçi olarak? Mine ayrıldı da.
Mine ayrıldı mı?
Evet.
Niye?
Kendisi istedi. Yalı hayatı ona göre değilmiş. Baştan getirmemeliydim onu buraya.
Bir sorun mu oldu Hale?
Ne olsun Taylan?
Hayır ne bileyim. Kardeşi hastaydı, paraya ihtiyacı vardı ya.
Ömür boyu biz bakacak değildik ya oğlum.
Ne olurdu baksaydınız dedeciğim? Yani sonuçta hasta küçük bir kız. Maşallah malınız, mülkünüz, evleriniz, yatlarınız, katlarınız bol. Sorması ayıp servetiniz ne kadar acaba?
Biz evimizde paradan bahsetmeyiz.
Tabii. Olunca bahsedilmiyor.
Sen merak etme. Ben Mine'ye yardımcı olacağım.
Hayır canım. Yani Mine senden para almaz. Kabul etmez. O iş bende.
Müsaadenizle ben biraz hava alacağım.
Rahatladı mı? Yengemle bir oldunuz, gönderdiniz Mine'yi. Bravo yani.
Ya sus be. Kardeşim lan o benim. Oğlum kardeşlik öyle bir denizdir ki dibi bu.
Tamam kes ya.
Ya siz de bir söylettirmediniz bana o lafı ya. Ha içimde kaldı vallahi. Mine de kestan demişti.
Kızım senin kafanda kaç tane tilki dolanıyor? Madem Mine'nin gitmesini istiyorsun, kolye oyununu niye bozuyorsun? Zaten göndereceklerdi.
Gururlu insanlarız biz canım. Öyle hırsızlıkla suçlayıp bizi gönderemez kimse. Biz kendimiz basarız istifayı öyle gideriz.
Eyvallah.
Kardeşim de öyle yaptı. Ayrıca senin Mine'nin gitmesine sevinmen lazım. Yani Ali'yi sürüklemeyecek artık peşinden.
Berkant'la Seda ne olacak aşkitom?
Ulan Berkant bilmiyor ki benim burada yaşadığımı. Seda da eşek değil o kadar herhalde değil mi? Hayatını kurtardık. Yani minnettar kalmıştır bize. Kalmıştır değil mi lan?
Bilmiyorum ya, o da manyağın teki.
Ay üf sıkıldım ha. Hadi çıkalım dışarı.
Ne yapalım? Kulübe mi gidelim?
Ne kulübü ya? Kulüp insanı değilim oğlum ben. Allah aşkına siz böyle normal insanlar gibi açık havada böyle dolaşmıyor musunuz hiç? Hem yemek de yeriz.
Sushi yiyelim mi?
O ne be?
Japon mutfağı, çiğ balık.
Ay e, yemem ben öyle şeyler. Bu gece benim usulüm yiyelim. Köfte ekmek olur, nohut pilav olur falan. Ne bileyim ben. Açık havada, denize karşı böyle. Oh mis.
Kızım nereden bulacağım ben onları sana şimdi ya? Nohut diyor ya.
Bulacaksın Çetin. Belki aşeriyorum, ne biliyorsun? Bulacaksın. Nişanlınım diye dudağıma yapışmayı biliyorsun ama.
Unutamadın değil mi? Etkilendin tabii, değil mi aşkım?
Dur be. Dur da motorun soğusun. Çık dışarı. Vallahi sinirlendiriyorsun sen beni ya. Yürü. Üf.
Yolda öp öpseydim şey.